Nihayet ışık buldum ve başlayabildim. Herkese günaydınlar, mutlu günler, mutlu, huzurlu haftalar, her aylar, yıllar olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ee, şu an saat on, on on var hatta. Maalesef e, oğlan yine geç gitti. Benim mutfağı silme umudum suya düştü. O yüzden e, ne yapacağım şimdi? Bugün başka plan yapacağım. Yukarıları bir temizleyeceğim. O yüzden şimdi mutfağı temizleyeceğim ilk olarak. Çamaşırım var katlanacak. Onları halleder halletmez yukarı çıkacağım. Yukarıyı temizleyeceğim. Ondan sonra da e, çocuklara çok güzel kalpli böyle e, mantı tarzı bir şey yapacağım bugün için. Yemeğim de bu şekilde. Sonra dışarı çıkar mıyım çıkmaz mıyım ne yaparım hiç bilmiyorum. E, aşağıdan koltukları belki silerim vaktim halim kalırsa, enerjim kalırsa diye düşünüyorum. E, sabah sabah da maskemi yaptım. Güzelce makyajımı da yapayım. Sizlere öyle merhaba diyeyim dedim. Hem ben e, yani iş yapacaksın ne işin var maskeyle ya da işte <laughs> makyajla demeyin. Ben öyle seviyorum. E, bugünlük planlarım böyle. Yani çok öğleden sonra kalmadan halletmem lazım. Hani toplasan iki üç saatlik işim var yemeğe kadar. Onları hemen halledeyim. Bir an önce yemeğe girişeyim istiyorum. Artık mutfak e, yarın ya da perşembeye kaldı. Bilmiyorum ne gösterir zaman. Aslında salı bugün gidip bir iki e, sebze bakmam lazım. Geçen hafta aldığım yerde varsa yaprak alıp bir daha sarmak istiyorum. E, sarıp çocuklara, e, eşime bırakayım istiyorum bir taraftan. İşte bakacağım. Zaman ne gösterir gün içinde bakacağım gerçekten. Hele bir başlayayım bismillah deyip sonrası gelecek inşallah. Yukarıyı temizlerken çekmem. Zaten onun videosu var biliyorsunuz. E, dubleks ev temizliği diye oradan görebilirsiniz. E, yukarıları hemen şöyle bir toplayacağım, silip süpüreceğim. Aşağı ineceğim. Koltukları silersem o zaman çekerim. E, mutfağı toplarken çekmeyeyim. Çok <laughs> berbat. Şu an toplayacağım. Onu temizlerken çekerim inşallah yarın ya da öbür gün. Öyle şimdilik. E, benden bu kadar. Daha sonra görüşürüz. Evet, yeniden merhabalar. Ee, ben şimdi önce koltukları sileyim, sonra dedim yukarı çıkayım. Ee, çünkü bunların kurur. Güzelce camı pencereye de açarım. Pazara gidip gelene kadar kurur diye. Ee, ben şimdi güzelce süpüreceğim. Bütün üstündeki tozu, her şeyi alacağım. Sonrasında bu Rossmann'dan aldığım e, koltuk ve döşeme vesaire için olan bir köpüğüm var benim. E, böyle çok derinlemesine temizlemeyeceğim zaman bunu kullanıyorum. Halıda, koltukta vesaire kullanabiliyorsunuz. Ee, onu sıkacağım. Onunla güzelce şöyle bir süngerle sileceğim. O bir saat, iki saat, üç saat duracak. Ondan sonra tekrar süpürgeyle çekeceğim. Ve e, ondan sonra zaten hani çok aşırı ıslak olmuyor. Kuruyacak. Şimdilik şöyle bir temizlensin, içim rahat etsin. Sonra gerisine bakarız. Ben başlayayım bir an önce.
Şimdi şöyle temiz bir süngerim var. Ben böyle onlu falan alıyorum ucuz yollu. E, kullanmak için böyle şeyler için. Hemen şimdi sıkacağım. Yayacağım. Güzelce biraz ovalayacağım. Sonra bırakacağım. Diğer koltuğu yapacağım. Ondan sonra o kendi kendine kuruyacak. Sonra süpürgeyle tekrar çekeceğim. Bütün tozunu dışarı vuruyor, pisini. Hep beraber görelim. Evet, sildim, bitti şimdi. Diğer kanepeme geçeceğim. Ama e, orayı çekmeyeceğim. Aynı şeyleri yapacağım çünkü. <coughs> Boğazıma kaçmış olabilir. Normalde sildiğim zaman da ben e, güzelce bir suyun içine alıp bir suyun içine e, biraz çamaşır suyu koyuyorum. Azıcık domestos ama hani klorak değil. Çamaşır suyu koyuyorum. Biraz da bulaşık parlatıcısı koyuyorum. Siliyorum, duruluyorum. Tabii yine öncesinde süpürüyorum. Harika oluyor. O yüzden şu an böyle bir daha pratik, daha günlük bir şey yaptım. Gelince artık dip köşe temizlik yapılacağı için. Şimdi ben yine süpüreyim, yine tozunu alayım. Yine sıkayım spreyimi.
İki dakikada bitirdim. Şimdi süpürgemi de yaptım. Bir tane kahve yaptım şöyle kendime. Hemen dinleneyim. Hem soluklanayım hem de kahvemi içeyim. Kendime geleyim dedim. Ondan sonra hemen üstüme bir şey geçireceğim ve çıkacağım. E, yürüyerek mi giderim, dolmuşla mı giderim hiç bilmiyorum. Çünkü e, bir an önce yetişmem lazım. Gelip daha yemek yapacağım. Of, böyle ha bir günde aynı yani bütün işi bitiremediğim zaman çok sinir oluyorum. Yani bütün o iki katı da, beş oda, iki salonu da yani iki bir günde bitirmem lazım. Bütün tuvaletleri falan. Bende de öyle bir hastalık var. Hani yapmadığım zaman ya da işte böyle böldüğüm zaman hiç içim rahat etmiyor ama maalesef hem e, vakit hem enerji meselesi. Şu an hani çok da dip köşe yapmayacağım için böyle gelince artık hem bir bahar temizliği olur hem bir e, tatil dönüşü temizlik gibi olur. Çünkü hani halılar da, e, tüller falan da devreye girecek. O yüzden böyle mis gibi yaparım. Hem Ramazan öncesi güzel bir temizlik olur. E, bütün tüller falan yıkanır, halılar yıkanır. Belki annemle döneriz ya da önümüzdeki ay annem gelir. Annem gelirse zaten temizlik Allah ne verdiyse <laughs> girişiriz. Temizlik hastası kendisi çünkü. Öyle şimdilik ben kahvemi içeyim. Sonra kaçayım. Ee, pazara giderken de çekerim. İnşallah sadece yaprak almak için gidiyorum. Geçen haftaki yaprak varsa diye. Çünkü dediğim gibi bu sefer bir kilo alacağım. Geçen hafta yarım kilo aldım. Ee, bir kilo alacağım. Saracağım. Ee, içim arttı. Onu biraz daha çoğaltmam lazım. Yetmez. Eğer varsa ve bir kilo alırsam şöyle güzelce sarayım. Ee, dolapta beklesin. Gideceğim gün pişiririm. O biraz dolapta durur. Gelir gider e, atıştırırlar. Ne yapayım artık, giderken biraz yemek memek bir şeyler yapacağız. Öyle bedavaya tatil yok. İlla ki bir yorulacağız öncesinde. Neyse ben kahvemi içeyim şimdi. Bana afiyet olsun. Görüşürüz. Çıktım ben yine. Yürüyerek gitmeye gözüm almadı. Yorulmuşum. Dolmuşla gideceğim. Ee, oğlanla buluşabiliriz. O aradı şimdi, kimliğini değiştirmesi gerekiyormuş işte. Sınav başvurusu için. Resmini çekilmiş. Ee, ya onunla kimlik değiştirebiliriz, halledebiliriz bilmiyorum. Ee, ben şu gideyim yaprağa bir bakayım, <laughs> halledeyim. Ondan sonra artık bakacağım. Neyse evde çok bir işim kalmadı. Yemeği de o da dışarı, dışarıda yiyeceğim ben arkadaşlarla dedi. Ondan da sıkıntı yok. Bakacağız artık duruma göre. Evet, pazardan çıktım. Yaprak bulamadım. Gelmemiş. Ee, adam son hafta demişti zaten, doğruymuş. Sağlık olsun. Başka da bir şey almadım. Eğer gerekirse şu an evde iyi kötü her şey var. Cumartesi eşimle gideriz. Onları alırım bırakırım. Ee, salata malzemesi falan. Öyle. Ee, cumartesi pazardan alırız yani. Ben şimdi bir türlü eve de canım gitmek istemiyor. Bir canım sıkıldı. Dolaşasım da yok. Oğlan da kimliğini arkadaşlarla halledeceğim ben dedi. Yemek yiyeceğim dedi. Eşim de direkt spora gideceğim dedi işte. Küçük de anne bana simit al pazardan dedi. Yemek işim de yok yani.
O yüzden şöyle dolana dolana yürüye yürüye eve gideyim bari. Hava da çok güzel. Öyle şimdilik. E, bulaşık makinesi temizleyicisi almam lazım. Ya BİM'den alacağım, Kipa'dan alacağım. Bakacağım artık. Onu unutmam inşallah bu sefer. Onu alayım. Oradan da eve geçerim artık. Görüşürüz. Ay şu kaseler çok güzelmiş ama üç tane aldığımızda dört altmış. Da alınca dört tane almak lazım. Şimdi taşıyamam da zaten. Bunlar da çok tatlı. Ara sıra böyle kapkacak gezme hevesim gelmiyor değil. Nihayet geldim. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Yürüyerek yürüye, dolaşa dolaşa her yere gire çıka geldim. Evet, bir türlü gelmek gelmedi içimden. Şöyle aldıklarımı göstereyim hemen. Ee, içeri gideceğim. Salonu, şey, koltukları süpüreceğim. Sonra karnımı doyuracağım. Kipa'dan şöyle bir Osmanlı ekmeği aldım. Bu kiloyla satılan kocaman bir ekmek. üç, üç yüz otuz gramı iki, yani üç lira geldi işte. Bir tane şöyle çöp aldım. Bu dolabın dışında duran benim, e, rahatsız ediyor beni. İçeride olsun istiyorum. Bunu da yıkayayım bir güzel şöyle. Şunu içeri asacağım. Bu çöp bizim için çok pratik oluyor çünkü. Ve de pazardan şöyle sekiz tane simit aldım. Oğlan istedi demiştim. Hem de ben onlara gelirken bir tanesini ben hüplettim. Ee, oğlan şey, sabah onlara ben de şey yapıyorum. E, simit tost kaşarlı. Sucuk alırsam sucuk da koyarım. Bir tane daha aldığım bir şey vardı ama yapma. Ay gerçekten çok üzülürüm. İnşallah bulurum. Ah, buraya koymuşum. Bir tane de hızma aldım kendime. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Ee, hem hızmamı takacağım ama önce şu koltukları bir süpüreyim. Oğlan çıkmış geliyormuş, aradı. Simit yiyecek o ayranla zaten. Öbürküsü de daha gelmez. Ben çantamı yerine koyayım.
Şunları yerleştireyim. Sonra hızmayı takarsam görüşürüz. Koltukları da bir süpüreyim. Ee, şöyle bir karnımı doyurayım. Zaten saat kaç? dört. dörde geliyor. Biraz dinleneyim, karnımı doyurayım. Bir mercimek yemeği yapacağım. O da yarın hem çocuklara hem eşime vermek için. Eşime yemek yok çünkü. Ondan sonra eşim direkt spora gidecekmiş. Spora başladı artık biliyorsunuz. Ben Ankara'dan gelince başlayacağım. Çünkü şimdi üç dört gün ısınacağım. Her yerim ağrıyacak. Tam alışacağım derken bir hafta on gün ara vermek zorunda kalacağım. Sonra tekrar sil baştan. Olmasın diye ben şu an başlamıyorum. Ee, belki eşimin önüne giderim. Gelirken yürüyerek beraber geliriz. Çünkü makine temizleyici almayı yine unuttum. Gelirken alırız belki. Oh, acıktım, yoruldum. Yüzümü gözümü bir yıkayayım. Sonra görüşelim. Evet, şipşak süpürdüm. Mis gibi oldu. Vallahi yüzü gözü açıldı. Ne kadar hani yalandan da silmiş olsam çok e, üstüne düşmesem de harika oldu. Ben şimdi hemen gidip yüzümü gözümü sileyim. Şu hızmayı halledeyim. Oğlan gelince de bir güzel karnımızı doyuralım. Bakalım. Hadi bana kolay gelsin. Başardım vallahi, taktım. <laughs> Korkuyordum ama e, uçu topları biraz genişti. İyi. Başardım. <laughs> Şimdi gidip karnımı doyurayım. Oğlan da geldi. Hadi bize afiyet olsun. Herkese yeniden ve son kez merhaba. Ee, bugün bizim yalan oldu spor. Yani ben zaten gitmeyecektim. Yorgundum ve yemekten sonra bir ağırlık çökmüştü. Ee, eşim gidecekti. Onun da bir sıkıntılar çıkmış. Gidemedi. Şimdi içeride karnını doyuruyor. Karnı acıkmış. Ee, ben de kahve koydum. Kahvemizi içeceğiz. Ee, artık o kısmetse yarın gider. Ben artık arada bir belki kardiyoya yüzerim giderim ama spora başlamayacağım. Gündüzler öyle uğrarım belki. O yüzden şimdi saat zaten sekiz. Şu videoyu editleyeyim. Yüklemeye çalışayım. E, bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepinize mutlu, keyifli, huzurlu günler diliyorum. Beni izlediğiniz, evime, hayatıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.